Beraber bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, normal Survivor oynayacağız arkadaşlar. Normalde arkadaşlar bir şehir yapmıştım. O şehri geliştirip orada bir şeyler yapacaktık. Ama arkadaşlar o da olmadı. Çünkü arkadaşlar e, birkaç bir şeyler olmuş. E, bazı yerler falan silinmiş yani. Böyle full derinlikler falan açılmış arkadaşlar. Ondan dolayı orası olmadı. Nasip burası. Normal ben de şimdi Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Hem biraz ee, sohbet edelim hem de birazcık söyleyeceğim şeyler olacağı için arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar ben şimdi uzun süredir yatamıyorum. Aslında video atamıyorum değil. E, arkadaşlar kanalımdaki videoları e, düzenlemek için arkadaşlar hepsini sildim ben. E, ondan sonra arkadaşlar ben bunları normalde kopyalayacaktım. Kopyalamayı unuttum bunları. Kopyalamayı unutunca tabii ki de bütün videolar gitti. Silince aklıma geldi zaten. Ee, orada bir büyük bir sıkıntı oldu zaten. Ondan sonra arkadaşlar bu olayda olduktan sonra uzun süredir zaten video atmıyorum. Ee, normalde benim niyetim arkadaşlar ee, işte yazın başlamaktı. Çünkü yazın e, telefon benim oluyor, bilgisayarım falan olacak. Ondan sonra arkadaşlar yirmi yedi tane falan kanal kuracağım. Bayağı fazla kanal kuracağım arkadaşlar. Onun için normalde benim niyetim yazın yapmaktı. Ama şimdi yayın e, yani kanal abonesi düşmesin diye bunlar dursun ki burası nasıl olsa her türlü benim ana kanalım olarak duracak arkadaşlar. Ee, ondan sonra e, arkadaşlar e, elli abone olma yolunda ilerliyorum arkadaşlar. İnşallah elli abone oluruz. elli abone olursak canlı yayınlar açarız. Canlı yayında beraber ve video çekeriz arkadaşlar. Beraber canlı yayın yaparız. Ee, çok güzel olur aslında elli abone olmamız da. Ee, biraz zor bu şeyle yani. Şimdi arkadaşlar ben bir short videosu yapacağım. Bu short videosunda bazı sorular soracağım. Lütfen o soruları yanıtlayın. Hatta burada da sorayım belki. Ee, şimdi şeyde söyleyenler olur yorumlarda falan. Arkadaşlar sevdiğiniz oyun türlerini söyleyin. Sevdiğiniz oyun türlerini söyleyin. Ben bunu çok önceden söyledim. Ama şey yapmadınız. Ben ona göre video çekeceğim. Arkadaşlar. Yani o tarz dediğiniz videolardan çekmeye çalışacağım. Şunu belirteyim. P U B G Mobile gibi videolar e, yapamam arkadaşlar. Neden? Şimdi benim kanalım birazcık yani P U B G Mobile gibi e, oyunlar çekmem yani. He, bir çekersem belki bir Roblox çekerim. Roblox'ta olmaz yani. Roblox'ta hayır. Ee, bir futbol oyunları çekebilirim arkadaşlar.
Ee, ondan sonra arkadaşlar onları çektikten sonra ee, başka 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 Subway Surf videoları, ee, başka arkadaşlar, sonra başka ne tarz olabilir? Bu arada fırın yapmayı unuttuk. Fırında olsun. Arkadaşlar ee, Red Bull olabilir. Red Bull annem silmezse güzel olur o da. Yine aynı şekilde. Başka başka da oyun çeşidi atmam galiba. Bir yılan oyunu aç atabilirim. I O oyunu. Yılan oyunu. O tarz videolar yazın arkadaşlar. Yoksa ben onun dışında şey yapmıyorum. Başka videolar çekemem yani. Arkadaşlar. Ee, şimdi. Çünkü bir de kanalıma babam abone olduğu için babam sürekli bir kanalımı izliyor. Şimdi P U B G Mobile gibi videolar atarsam bana kızar. Kızacağına göre de kanalı kapattırır bana. Bari o tarz videolar atmayalım da. Şimdi şuradan şöyle atlayalım. Şimdi güzel. Güzel güzel güzel. Şurada şöyle alayım ekmeği. Şimdi şuradan şöyle bismillah. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar herkesin Ramazanı mübarek olsun. Bayram yaklaşıyor arkadaşlar. Bayramla alakalı video çekmek istiyorum. Arkadaşlar. Bayramla alakalı video çekmek istiyorum. Ee, dediğim gibi o da yine biraz zor olur. Şimdi şuradan gidelim. Vallahi gidiyordum. Niye canım gitti? Arada bir benim böyle canım gidiyor ama anlamadım. İsmi vuruyor ki acaba. Sunucuda sadece ben varım. Evet. Allah'tan neyse şunu çevireyim. <clears throat> Arkadaşlar birazcık da sesim kısık, ondan sonra sessiz konuşuyorum. İnşallah bir sıkıntı olmuyordur. Şuradan atladım. Bismillah. Ne var orada, ne var, ne var, ne var? Yıkık portal var ya. Bir şey diyeceğim, o yıkık portal mı? He biliyorum arkadaşlar bunu. Şimdi Minecraft'ta yeni bir e, güncelleme geldi. Hemen o güncellemeyi oynuyorum şu anda. Hem birazcık da arkadaşlar o güncelleme ile alakalı konuşalım. Ne diyorsunuz? Böyle yapılar geldi. Ee, bunlara hiçbirinde bir şey olmuyor diye biliyorum. İnşallah vardır. Ben öyle biliyorum. Ama dur bakalım şuradan şöyle. Şuradan bakalım. Şuradan bir girelim.
Şu içinde bir yer var gibi. Sandık falan. Sandık falan varsa güzel olur. Yok, sadece onlar şeyler var. Tamam, şuradan geçelim. Tamam. Şuradan atladık. Şuradan şöyle gidiyorum. Atla. Şuradan ilerleyelim bakalım. Etrafta arkadaşlar hayvan var mı ki? Tavuk var. Çıkın ölmez ve Crownex, özür dilerim. Mecbur kesmek zorundayım, yoksa aç kalacağım.
Selamünaleyküm.
Şuradan da geçelim.
Ha?
Burada neresi var? Oo. Oo. Maden var. Madene. Bence arkadaşlar bir sonraki bölüme bırakalım. Ne diyorsunuz?
Evet.
Bence madene. Sonraki bölüme bırakalım.
Abi.
Hı. Şuradan
Ya, iyi misin? Niye gittin?
birazcık kömür.
Çocuk buldun mu? Çocuk. Biri gidiyor ama çok iyi.
Tamam tamam. Arkadaşlar şimdi kömür buldum bir tane. Biraz daha bulursak iyi olur.
Oy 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 oy.
Şimdi on dakikalık falan yapacağım arkadaşlar. Uzun sürmeyecek.
Ne yapayım? Maden mi?
Şöyle.
Koku. Çok iyi kokuyor değil mi? Ah be, dünya varmış. Biri gidiyor. Nasıl oluyor?
Tamam, bayağı kastım arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkalım.
Olmuş olmuş. Abi biliyor musun, kavga çıktı. Köpek geldi.
Bana ne?
Normal e, sokak köpeği sür. Bir herkesi kovaladı.
Şu anda bu videoyu babam, babam da görecek biliyorsun değil mi? Abone olduğu için.
Hangi
Video çekiyorum şu anda.
Tamam.
E, söylüyorsun yani bir şeyler.
He?
Bir şeyler söylüyorsun. Yes, koyun bulduk.
Artık yavaşlıktan bitireceğim. İnşallah üç dört tane çıkar.
Kavga çıkmıştı. Abi sonra neydi? Köpek geldi, herkesi kovaladı. Ben kaydırağa kaçtım. Sonra birden asıldım küreklere, bir kaçtım akıllandım.
Şunları alayım da arkadaşlar. Bir sonraki bölüme. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Acaba şey yapsam mı? Ee, neydi onun adı? Ee, her zaman gündüzü kapatayım mı sence?
Hayır.
Arkadaşlar onu yazmayı unutmayın. Bu bölüm rastgelemize yemek falan topladık. İnek daha iyi. Normalde günleri şimdi yürürken kullanır, kullanırdım da. Şimdi yorumlarda falan fazla söylenirse şey kullan diye. Her zaman gündüzü kapat diye olursa gelir diye falan. Zaman kapatmak zorundayız. Şimdi buradan geçelim arkadaşlar. Şimdi şuradan birazcık daha taş aldıktan sonra arkadaşlar şey yapalım. Birçok fırın yapalım arkadaşlar. Birçok değil mi? Üç tane falan. Falan fırın yapalım. Şuradan şöyle. Üç tane falan yaptıktan sonra bunlar pişire dursun. O sırada şu karşıdaki ineği falan al ya. Şimdi şunları alalım. Bir tane bende var. on altı tane falan lazım. İyi, daha fazla toplamışız. Dur, yanlış yere koyalım. Şimdi şunu şuradan ikiye ayırdık. Bunu da buradan ikiye ayırdık. Üç taneyi buna koyak. Üç taneyi de buna koyak. İki taneyi de buna koyak. Tamam hadi. Çabuk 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 çabuk. Pişti şükürler olsun. Tamam, onlar şey yapa dursun arkadaşlar. Onlar pişe dursun. Ağaç yok, ağaç ağaç.
Gel bakalım reis. Üzgün ama avlanmaktır bu. Orada bir koyun gördüm. Koşalım. Allah Allah, niye tek yemedi? Kritik vurmazdım. Neyse, galiba kritik. Yanlış vurdum. Arkadaşlar bu arada yorum yazmayı unutmayın. Hepsini kalpliyorum. Süre bitmek üzere yani e, yavaştan bitirmeye başlayalım. Tamam. Arkadaşlar bir de yorumlara şunu yazmayı unutmayın. Sence şerit madenciliği falan mı yapayım? Yoksa ee, işte ne derler ona? Normal büyük madenlerde mi gezineyim? Nasıl diyorsunuz sence? İkisinden birisini yapacağım. Dur şuradan kritik vuralım mı? Allah Allah. E doğru, inekler. İnek koyundan daha beter kalın. Güzel. Yemek sıkıntımız tam değil de bir süreliğine bitti. Şu dört bölüm, iki üç bölüm beni sürdürür. Ama biraz daha vurursam beş altı bölüm sürdürür tabii ki de. Aa, güzel. Tavuk güzel. Tüy çıkması da bir yandan iyi. Sonraki bölüm çok ok yaparız. Birazcık da falan yaparız. Arkadaşlar acıkmıyor, fark ettiniz mi? Çünkü bayağı iyi şeyler yedim. Biftek yedim ardından. Ee, neydi onun adı? Koyun eti falan yiyince bayağı oldu. Şimdi şuradan vurduk mu? Vuramadım. Hadi gel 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 gel. Tamam. Bayağı beş tane biftek oldu. Bunlar pişerse iyi. Şimdi şuradan birazcık şey yapalım da şunlar pişecek bari. yirmi beş tane çıktı.
Bak yok otuz. Doğru, bir tane daha alayım da. Tam otuz tane olsun da. Hepsini on altı tane odun koyarsak yeter. Şimdi şuradan girelim. Evet. Yeter bu kadar. Şimdi şurada koyun gördüm bir tane. Yanlış. Görmemişim ne demek. Mesela bak, bakın arkadaşlar. Kritik, kritik dediğim bu. Mesela bak daha kritik vuramadım ya. Allah Allah. Niye bunları işlemiyor? dört saldırı hasar var. He doğru, aman. Yeni güncellemedeyiz ya. Doğru, yedi buçuk vuruyor. He, yarım kalp falan bırakıyor zaten. Buna vurduktan sonra yumruk vursak ölecek. Doğru, unutmuşum. Normalde öyle dedim ki yüksek vurması lazım normalde. Şimdi gidiyorum, gidelim, gidelim. Gidelim. Şöyle gidelim. Şöyle gidiyoruz. Şöyle birazcık tarzanlık yapalım. Daha aşağı ineceğim, durun. Çünkü eklerken var birazcık. Görürsek falan avlayak. Çünkü bir süre arkadaşlar ışıkla uğraşmak istemiyorum. Sonraki bölüm yüz doksan ev yaparız. Ondan sonra da tek neler var olursa. Gel. Bakın öyle vurdum ya. Mesela tavukla vurayım şimdi. En daha yeni kritik vuramadım. Durun mesela bakın. Şimdi yedi buçukluk hasar vurayım bir tane. Dur. Bak. Nerede nerede nerede? Heh. Şimdi bir tane böyle vurdum. Gördüğünüz gibi. Yarım kalp var. Zaten zıplayarak bunlar şey yapmıyor. Bakın bunlarda da bir iki kalp falan anca bırakıyor. Bu sefer de bunu dikene etiyle öldüreceğim. Dediğim gibi bunda da iki kalp bırakıyormuş. İki vuruşta ölüyor. İyi, sekiz tane çıktı bu arada. Bu kadar çıkmasını beklemiyordum, iyi.
Gri yünleri kullanmayacağım ondan dolayı. Gri yünleri kullanarak gidelim. Şimdi yine çıktık. Var mı? Yok. Neyse. Buradan gidelim bakalım şuraya. Gidelim. Şuradan yirmi dört tane oldu. Ha doğru, ben beş tane sanıyordum. sekiz sekiz sekiz. Kömür al. Şunu koy. Şunu al. Dur, buraya değil. Buraya gir. Şunu yer değiştir. Bunu koy. Bunları al. Bunları al. Şu ikisini koy. Şu üçünü koy. Neyse arkadaşlar. Ben zaten son konuşmamı yapayım. Ondan sonra biter zaten. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir seri başlatmayacağım. Sadece öylesine çektim. Bilmiyorum eğer annem silmezse oyunu. Devam K şeklinde devam ederiz. Ama annem silerse tabii ki de devam edemeyiz. Ben onun bilgisini veririm size. Arkadaşlar. Ee, bence video çektiğimiz iyi oldu. Hem birazcık değişiklik oldu bana da. Hem biraz da boştum zaten. Şunları koyalım. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Bir daha bu tarz videoları daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. elli aboneye doğru hedefimiz var. elli abone olduğumuz zaman artık beraber sizinle beraber canlı sohbetler çekebileceğiz. Arkadaşlar. Şimdi şöyle. Tamam arkadaşlar. Hepsi oldu. Şuradan anne pişip gidelim. Arkadaşlar bu kadar. Bu videomuzun şifresi de ne olsun? Başlıyor olsun arkadaşlar. Herkes yorumlara başlıyor yazsın. Kalpliyorum. Dediğim gibi elli abone yapmak istiyoruz. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bay bay. Şunu öldüreyim.